Milli Eğitim Bakanlığı'nda yaşanan, C H P'nin gündeme getirdiği mülakat krizi, bu kez Emniyet Teşkilatı'nda yaşandı. Emniyet Sen yönetiminden Faruk Sezer, Polis Akademisi'nce yürütülen, polis amirleri seçme sınavında mülakat öncesindeki puanlamaya göre, ilk yirmiye giren yedi aday ile, ilk ona giren dört adayın mülakatta kaybettiğini söyledi. Sezer, mülakat öncesinde doksan yedi nokta beş puanı olan adaya, mülakatta altmış puan verip kaybettirdiler, zaten altmış dokuz puan ortalaması sınavı kaybetmeye yetiyor dedi. A K P'den istifa edip C H P'ye katılan, Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Diyarbakır Şube Başkanı Cevdet Nasıranlı, Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği, Şube Başkanlığı görevinden alındı. Görevden alınma gerekçesinin nedenini bilmediğini söyleyen Nasıranlı, bu karar, Türkiye toplumunda yarar değil, zararı olan bir davranış ifadelerini kaydetti. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici, daha önce yapmış olduğu kasaptan et almıyorum, kuzu kestiriyorum açıklamasıyla ilgili, benim o sözlerimi eleştirenler kışlık kesimi bilemeyebilir, Anadolu bunu bilir, bu vesileyle insanlarımızın önemli kısmı, bu geleneği öğrenmiş oldular diye konuştu. Partisinin Ankara Elmadağ'da sivil toplum kuruluşları, kanaat önderleri ve basın mensupları ile gerçekleştirdiği toplantıda konuşan Ahmet Davutoğlu, iktidarın ekonomi politikalarına yönelik, ah alıyorlar diyerek tepki gösterdi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, akşam yemeğinde bir araya geldi. Üçlü zirvenin, Davutoğlu'nun Türkiye'nin altı partinin de içinde olduğu geniş tabanlı, yeni bir ittifak oluşturmaya ihtiyacı var açıklamasının ardından gelmesi dikkat çekti. C H P lideri Kılıçdaroğlu, A K P Genel Başkanı Erdoğan'a açtığı, beş kuruşluk tazminat davasını kazandı. Ertoşi aşiretine bağlı, Şerefan aşireti lideri İskender Ertuş, dün Ankara'da düzenlenen törenle C H P'ye katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'ye katılan İskender Ertuş ve beraberindeki heyeti makamında kabul etti. C H P'ye katılan bin otuz yedi kişi adına, İskender Ertuş'a rozet takan C H P lideri Kılıçdaroğlu'na, Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı ve C H P Doğu Masası Koordinatörü Devrim Barış Çelik eşlik etti. A K P Genel Başkanı Erdoğan, Rusya-Ukrayna gerilimine ilişkin, bölgede istiyoruz ki barış egemen olsun, bunun dışında farklı olumsuz gelişmeler gerçekleşmesin, temennimiz bir an önce, Sayın Putin ile Zelenski'yi bir araya getirebilmek, yüz yüze görüşme yapmalarını temin etmek diye konuştu.
Anayasa Mahkemesi, H D P'nin kapatılması istemiyle açılan davada, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın esas hakkındaki görüşünü partiye gönderdi. H D P'ye savunma hazırlaması için bir ay süre tanındı. Bakan Çavuşoğlu ve A K P Sözcüsü Ömer Çelik, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Demokratik Birlik Partisi'ne Rum kesiminde temsilcilik açma izni vermesine tepki gösterdi. Çavuşoğlu, Türkiye'ye ya da Kıbrıs Türklerine yönelik bir saldırı olursa, bunun bedelini ödetiriz açıklamasında bulunurken, Çelik, Rum yönetimi adını cinayet şebekesi bir terör örgütüyle yan yana yazdırmıştır dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, yılın ilk enflasyon raporunu yirmi yedi Ocak'ta açıklayacak. Toplantı, saat on otuzda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı, Kavcıoğlu'nun sunumuyla başlayacak. Bitcoin, A B D'de teknoloji hisselerinde yaşanan düşüşle beraber, Cuma günü sert bir gerileme yaşadı. Bu düşüşle birlikte, Bitcoin önemli bir destek seviyesi olan ve sonbahar rallisinin başladığı otuz dokuz bin beş yüz doların da altını görmüş oldu. Dövizlerini Türk lirasına dönüştüren şirketlere, vergi istisnası getiren kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Boru hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi, Tahran'ın teknik arızayı gerekçe göstererek, Türkiye'ye gaz akışını on gün süreyle durdurduğunu bildirdi. Tüketimin arttığı kış aylarında, yirmi yıldır benzer durumun tekrar ettiğini belirten uzmanlar, gaz tedariğinde, planlamanın hatalı olduğuna dikkat çekti. Sanayiciler ise gaz arzının yüzde kırk azalacağını belirterek, fabrikalar üstünde ciddi bir üretim stresine yol açacak uyarısı yaptı. C H P Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan, Çaykur'un borç batağında olduğunu ifade ederek, geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye bir takım yatırım fırsatları için gelen, Birleşik Arap Emirlikleri Kalkınma Bankası'na satılacağını iddia etti. Ankara'da, Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in ölümüyle ilgili, soruşturmada şüpheli olan Ümitcan Uygun'un, Esra Hankulu'nun evinde ölü bulunmasıyla ilgili, yargılandığı davada, savcı celse arasında mütalasını mahkemeye sundu. Savcı, sanık Uygun'un, Hankulu'nun başına cebir uygulayarak, kafasını sert ve künt bir zemine çarptırması sonucu, hayatını kaybetmesine neden olduğunu, ardından cesede yatakta bulunduğu pozisyonu verdiğini belirtti. Savcı sanığın, kasten öldürmek suçundan müebbet hapisle cezalandırılmasını istedi. Öğrencisini öldüresiye dövdüğü için, görevden alınan öğretmen Ali Rıza Yücel, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, memur olarak atandı. Yurdun büyük bölümünde, yoğun kar yağışı etkisini artırarak sürdürürken, İstanbul'un ise bugün itibariyle, İzlanda alçak basınç sisteminin etkisi altına girmesi bekleniyor.
İdlib son yılların en ağır kışını yaşıyor. Türkiye sınırına yakın kurulan çadır kentte, fırtına ve en ağır kış şartları nedeniyle, pek çok çadır yıkıldı. Binlerce insanın yaşadığı çadır kentte, soğuk en çok küçük çocukları etkiliyor. İngiltere, Ukrayna'ya tank savar silahları tedarik etmeye başladı. Suriye'nin kuzeydoğusunda, Demokratik Birlik Partisi kontrolünde bulunan, Hasake'de beş bin IŞİD'linin kaldığı hapishane önünde, bomba yüklü bir araç patlatıldı. Ölü ya da yaralı olup olmadığı bilinmiyor, yirmi kadar IŞİD'linin hapishaneden kaçtığı söyleniyor. Galatasaray'ın eski başkanlarından Selahattin Beyazıt, doksan bir yaşında yaşamını yitirdi. Selahattin Beyazıt, Galatasaray'da bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz yetmiş beş, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında başkanlık görevini yürütmüştü. Geçtiğimiz hafta trafik kazasında vefat eden futbolcu Ahmet Çalık'ı anmak için Galatasaray Kasımpaşa maçının ilk beş dakikasında sarı kırmızılı taraftarlar sessiz bir şekilde karşılaşmayı izledi. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.